Cuma günü çok önemli. Mesela biz yazıyoruz mesela şimdi diyelim ki rahatsız olanlara yazıyoruz. Safranla, miskle, amberle yazıyoruz. Efendim kolyelere yazıyoruz, yüzüklere yazıyoruz değil mi? Mesela onların da yazılma vakti var. Tabii. Cuma günü yazılacak. Mesela bir insan rızık, zengin olmak istiyorsa, bir insan zengin olmak istiyorsa ne yazılması gerekir? İşte efendim cuma, son cuma, Ramazan'ın son cuması selah ile selah verildi ve cuma namazı ezan. Ne demek? Arada bir saat, 1,5 saat vakit. O zaman şu dua yazılırsa diyor bir yıl boyunca fakir olmaz, parası cüzdanı bitmez diyor bunun. Ya. Bunlara da gireceğiz inşallah. Rızık hakkında çok şeyler anlatacağız size Allah'ın izniyle. Şimdi cuma gününü anlatıyorum. Cuma günü öyle bir zaman vardır ki şayet bir Müslüman namaz kılarken o vakite rastlarsa Allah'tan ne isterse, ama dünyalık ama ahiretlik, Mevla ona diyor ki dilediğini ver, verir. Hadis-i şerif verir diyor. Bak. Resulullah Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Buhari Cuma 37, Talak 24, Ahmet 61, Müslüm Misafirin bir sürü hadis-i şerif var. Ebu Bürde İbni Ebu Musa el-Aş'ari radıyallahu anh şöyle dedi. Bir gün İbni Ömer radıyallahu anh bana Cuma günü duaların kabul edildiği zaman diye sordu. Soruyor Efendimiz. Ben burada ravileri söyleyeyim ki anlayasınız diye. Hakkında sordu. Efendim dedi ki babanın Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve selleme bir hadis rivayet ettiğini duydum diye sordu sahabe-i kiram. Evet duydum dedi. Babam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyururken şöyle rivayet etti. O vakit imamın minbere oturduğu zaman namazın kılındığı zamana kadar o süre içindedir. Yani ne demek kardeşlerim? Cuma minbere oturdu ya hoca efendi. Ta cuma namazı kılana kadar dualar. Kalbinden güzel güzel dilekler, istekler çevir, geçir. Cuma çok faziletli. Peki. İkinci konumuz da Cuma ile ilgili. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salavat-ı şerif değil mi? Salavat-ı şerif çok önemli. Ama Cuma günü salavat direkt Efendimiz'e gidiyor. Bakın diğer zaman melekler gönderiyor. Cuma günü direkt gidiyor. Efendimiz direkt bize bizzati direkt vasıtasız gidiyor. Salavat. Bir baba bir oğul Kabe'ye, yolda Kabe'ye gidiyorlar. İyi dinleyin burası kardeşler. Baba yolda vefat ediyor. Çocuk da çok üzülüyor tabii. Kabe'ye hacı olmaya gidiyorlar. Vefat ediyor.
Sonra babasını gömüyor. Kendisi Kabe'ye gidiyor. Ay, iyi oldu mu? Tabii Kabe, bak Kabe'ye giderken vefat ediyor. İyi oldu, güzel yolda. Dünyalık bir işte değil yani. Ahiret yolunda, Allah yolunda vefat ediyor. <coughs> Daha sonra Kabe'yi tavaf yaparken bu delikanlı devamlı salavat geçiriyormuş. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Başka bir şey yok. Yani normalde Kabe'yi tavaf yaparken okunacak dualar vardır Kabe'yi tavaf ederken. Efendimiz okumuş olduğu dualar vardır. Devamlı salavat geliyor. Bir tane zat-ı ikram, bir tane zat görüyor ki çocuk devamlı tavaf yapıyor ve salavat geçiriyor. Çocuğa diyor ki bittikten sonra tabi tavaf bittikten sonra 2 rekat namaz kılınır. Ondan sonra selam verilir. Sen dua edilir. Çocuğa diyor ki oğlum, evladım, yaşlı bir zat soruyor bunu. Sen dikkat et. Her tavaf, her bir kere dönmek bir şaft. 7 şaft bir tavaf yapıyor. Sonra 2 rekat tavaf namazı kılıyorsun. İki namazı nasıl olursa kılmıyorsun. Çünkü nafile namazlar sonra kılınır. İkindi vaktine gelirse tavaflarını bitir. Kaç tane tavaf yaptın? 2 tane, 3 tane. Onları akşamdan sonra veya yatsıdan sonra kılabilirsin. Tamam. Bunu da bilin. Evet. Hep salavat geçiyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Başka bir şey yok. Bakın. Daha sonra ne yapıyor? Ne yapıyor kardeşlerim? Ne yapıyor? Bakın iyi dinleyin. Daha sonra diyor ki gel anlatayım sana amca diyor. Biz diyor babamla birlikte diyor Kabe'ye hacca geldik diyor. Fakat babam diyor Kabe'ye varmadan yoldayken vefat etti diyor. İyi dinleyin. Vefat etti. Vefat ettikten sonra ben dedi babamın halini gördüm. Yüzü, babam normalde esmer bir insan değil. Beyaz tenli bir insan dedi. Yani Araplar normalde beyaz tenli bir insandır. Buğday tenli insanlardır. Yani sen gördüğün o kapkara bilmem ne filan. İşte mesela onlar İran'dan gelmiştir. Nijerya'dan gelmiştir. Anlatabildim mi yani? İşte böyle çeşitli beldelerden, Bangladeş'ten, oradan buradan gelip de yerleşin. Daha sonra orada torunları orada meydana gelmiş ve Suud halkı olmuş. Ama sonuçta Peygamber Efendimiz de buğday tenlidir yani. Temiz, beyaz tenli, tertemizdir yani. Böyle. Araplara böyle kapkara çingene gibi görmeyin yani kardeşlerim. Araplar mavi gözlü, yeşil gözlü tabii. Ondan sonra babam beyaz tenli bir insandı. Fakat vefat ettikten sonra, öldükten sonra, ruhunu teslim ettikten sonra babamın yüzü diyor tencerenin dibi nasıl yanar ya simsiyah oldu, kömür gibi oldu diyor. Zenci gibi oldu babam diyor. Ya bu beyaz adam nasıl böyle bu şekilde olur? Üzüldüm diyor, çok üzüldüm diyor. Yani kötü ölüm, kötü bir durumda oldu diyor babam diyor. Yani babam Allah hidayet versin çok fazla ameli yoktu. Yani çok bir şey ama haçtan sonra tam ibadetlerimi, taatlerimi düzgün bir şekilde yapacağım demişti. Bak adam söz vermiş, yola çıkmış.
Daha sonra ben daldım diyor. Bir an daldım. Tabii yorgunluk, yolda gidiyoruz diyor. Develerle kervanla yol. Düşün eski zaman nerede araba maraba uçak muçak bilmem ne. Dalmışım babamın etrafı. Sonra diyor bir tane zat-ı ikram geldi diyor. Böyle nurani bir zat geldi diyor. Babamın diyor direkt ben yüzüne diyor elini tuttu. Şöyle elini tuttu. Mes yaptı babamın yüzünü diyor. Babamın yüzünü mes yaptıktan sonra babamın yüzü bembeyaz süt gibi oldu. Nurin ala nur. Nur üstüne nur oldu diyor. Bembeyaz oldu. Parlak oldu. Pasparlak oldu. Ben de sordum diyor. Amcaya anlatıyor. Zatı bak soruyor ya Kabe'de niye sen salavat getiriyorsun diye. Onu anlatıyor. Ya siz kimsiniz dedim diye sordum. Ben Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Ya Resulallah diyor. Çok memnun oldum diyor. Peki diyor babam diyor. Ne ameli vardı bu şekilde siz ona şey yaptınız? Şefaatte bulundunuz, ona mes yaptınız. Diyor ki babanın diyor çok fazla bir ameli yoktu. Ama ve lakin her akşam bana 100 tane salavat getirmene uymaz diyor. Her akşam. Bakın hem günahlara kefaret hem de zenginliktir salavat. 100 tane salavat getirmenin hürmetine ben de diyor ona diyor, ne yaptım? Aslında kötü bir durumdaydı diyor. Yüzü falan kötü olmuştu diyor. Ama o salavatların hürmetine Mevla Teala Hazretleri beni gönderdi. Dedi ki Habibim o sana devamlı salavat getirdi her akşam 100 tane. Çok fazla amel yoktu. Onun git nuru bembeyaz yap, nur yap. Allah'ın izniyle tertemiz oldu. Efendimiz'e salavat getirmekte. Ben de o yüzden amca diyor Kabe-i Muazzama'da o kadar salavatın büyük sevabını bildiğim için diyor. Hep o yüzden diyor. O yüzden salavat getiriyorum diyor. Sonra zat anlıyor. He, ne kadar önemli bir şey olduğunu. Yani kardeşlerim. Kun alimen ev muteallimen ev mustemi'an ev muhibben ve la tekunul hamise. Kun alimen ya alim ol. Ev muteallimen ya talebe ol. Ev mustemi'an ya dinleyici ol. Ev muhibben veyahut da seven ol. Alim olamadın, talebe olamadın, alim olamadın, dinleyici olamadın, seven ol. Ve la tekunul hamis, beşincisi olma. Fetehlik, yoksa helak olursun. En azından adamcık salavat geçiyormuş, Efendimiz seviyormuş. İşte biz de bunu örnek alalım. Bize boşuna anlatılmıyor bu. Ya örnek alalım inşallah. Tamam, Cuma günü faziletinin çok büyük faziletleri var. Salavat direkt Efendimiz'e gidiyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. İsmini duyunca Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyelim. Dedikten sonra yaşamaya çalışalım. Efendimiz nasıl yaşamışsa onun gibi yolundan gitmeye çalışalım. En büyük şey kardeşlerim yaşamaktır. Bunlara da dikkat edelim, ehemmiyet edelim, dikkat gösterelim.
İnşallah çok güzel videolarımız olacak. Efendim Ahmet Gültekin Hoca resmi sayfamızdır. Buradan bizi takip edin. WhatsApp numaramız var. Danışma hattımız, oradan bize danışabilirsiniz. Çok güzel videolarımız olacak. Efendim buraya abone olun. Efendim benim niyetim abone sayımız 1 milyon üzerine çıkması. Yani 1 milyon üzerine abone istiyorum sizden yani. Videoları paylaşın, izleyin, izletin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ya Resulallah hayrukum en hayırlı kimdir? Benim burada anlattıklarımı burada olmayanlar anlatanlardır dedi. Ha, senin dilin dönmüyor, bağın dönmüyor. Adam belki çok iyi vaaz edemiyor, çok iyi konuşamıyor ama bir paylaşım yapıyor adam, aklın durur. Binlere, 10 binlere paylaşım yapıyor. Bak bu vaazı dinleyin, burayı dinleyin, Hoca Efendi anlatıyor. Bak bu Hoca Efendi tanıyın. Değil mi? Şimdi sen gibi senin bir yakının hastalandı. Sen de bir yerden şifa buldun değil mi? Misal. Yardımcı olmaz mısın? Hemen dersin bak ben oldum sen de ol. Ve hatta evinin yan komşusunda çocuklar var, evi yangın çıkmış, çocuklar yanıyor. Ne yaparsın? İtfaiye haber verirsin, polis haber verirsin, ambulans haber verirsin. İşte bunun gibi düşün. Sen de ne yap? En azından duymayanlar duymak için abone ol ve insanlara de ki buraya abone olun. Efendim çok güzel. Burada çünkü abone olunca size bildirimler gelecek. Sohbetler gelecek kardeşler. Bu sohbetler normal sıradan bir sohbetler değil. İlmi havas. Efendim Cuma'nın faziletleri çok hızlı bir şekilde kazanmak. Girin internete Ahmet Gültekin Hoca kimdir, nedir, neyin nesidir? Girin, görün, kitaplarımı görün, sohbetlerimi görün. Değil mi? Allah'ın izniyle. Bunları çoğaltalım. İnşallah niyetimiz 1 milyon üzerinde abone istiyorum sizden. 1 milyon üzerinde abone istiyorum. Allah nasip ederse. Niyetim 1,5 da 1 milyon üzeri olacak yani. Allah izin verirse inşallah. Cuma'nın faziletlerini çok güzel böyle paylaşalım. İnsanlara atalım. Linklerini atalım. Videoları çok uzun değil. Yani çok böyle yarım saat, 1 saat, 2 saat boğma değil. 8 dakika, 10 dakika dinleyin, dinletin yani. Bunları dinletin kardeşlerim. Kolay bir şey bunlar yani. 8-10 dakika nereye ayırmışsın? Adam tuvalete gidiyor, yarım saat çıkmıyor yani. Düşün. 20 dakika çıkmıyor. Dinleyin. 8-10 dakika dinleyin bu videoyu. Fazilet, fazilet. İlmin fazileti çok kısa zamanda çabuk kavuşma. İnsan ne yapıyor? 50 sene, 40 sene yaşıyor günahlarla. Bunları nasıl affedebilir? İşte bunlarla, faziletlerle. Efendimiz ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Men temesseke bi sünneti inde fesad ümmeti felehu ecrun meli şehit. Dedi ki ya Rabbi dedi, benim ümmetim 60-70 sene yaşıyor. 80 sene yaşıyor en fazla. Ortalama 60-70. İbrahim aleyhisselam, Musa aleyhisselam, Adem aleyhisselam 1000 yıl yaşadı. Nuh aleyhisselam 1000 yıl yaşadı. Çok uzun yaşıyordu. Çok amel işliyorlardı. Dedi ki sen merak etme Habibim, sen benim en sevdiğim peygambersin. Diğer peygamberler senin yanında bir damla. Sen okyanussun.
Ben sana vermez miyim dedi. Senin dedi en ufak bir tane sünnetini, yani senin sevdiğin amelleri yapanlara faziletli amel. Men temesseke bi sünneti, herhangi bir sevdiğin senin yaptığın şeylerden bir tanesi yapana ne zaman da inde fesad ümmeti, ümmetin fesadında felehu vereceğim ecrün, öyle ecir, öyle sevap vereceğim. Niyet için 100 tane sahabenin sevabını vereceğim diyor. Allah Allah. Normalde 100 tane sahabenin sevabını nasıl kazanacaksın? İşte bu zamanda kazanacaksın. Unutulmuş zamanda, garip zamanda Efendimizin faziletlerini, sünnetlerini yapmakla. O ne yapmış? Cuma'da ne yapmış? Perşembe günü ne yapmış? Perşembe gününden sonra. Bunları yapabildiklerimizi yapalım. 4000 tane sünneti var Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunları yaşayıp yaşatmayı nasip etsin. İnşallah böyle Allah izin verirse efendim ayağımız uyuştu hangi dua okuyacağız? Şuramız şöyle ağrıyor hangi dua okuyacağız? Mesela en çok soruyor hocam rızık için. Zenginlik duası var mı? Var. Hepsini paylaşacağım sizinle. Zenginlik duasını paylaşacağım. Efendim cinlerden korunma duası, nazarlardan korunma duası, evham, takıntı, vesvese bunlardan korunma duası. Hepsini size Allah'ın izniyle yavaş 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 peyderpey videonu güzelce bizi takip edin, paylaşın. Allah'ın izniyle bunların hepsini sizlerle birlikte paylaşacağız. Biiznillahü Teala. Allah mübarek etsin. İnşallah sizden çok büyük efendim aboneler bekliyorum. Biz videolarımızı her gün böyle yavaş yavaş her gün bir tane video atacağız. Siz paylaşın, dağıtın inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.